Trive.
Bugün finans sohbetlerinde Trive Portföy Yönetimi Genel Müdürü Sayın Aylin Hanım bana eşlik edecek. Gündemimiz özellikle fon gündemi olacak. Sektörler, hangi sektörler ön plana çıkacak? Trive Portföy'ün yeni devreye aldığı fonlar, fonların detayları, stratejileri ve fonlara ilişkin merak edilen detayları bugün Aylin Hanım'la beraber konuşacağız. Aylin Hanım hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkürler Tuğberk Bey, çok iyiyim. İyi haftalar, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Yatırımcılarımıza ve size güzel, e, keyifli bir hafta olması dileğiyle. Aylin Hanım, e, fon tarafında gelişmeler devam ediyor. Trive Portföy Yönetimi olarak da siz de yatırımcılarınıza değişik ürün gamlarında e, yatırım araçlarını e, sunuyorsunuz ve devreye e, alıyorsunuz. Ki yatırımcı tarafına baktığımız zaman da özellikle yıllar içinde teknolojik faktörler, finansal okuryazarlığın artması, e, son dönemlerde hayatımıza giren enflasyonla e, parayı enflasyona karşı koruma, e, getiriyi optimal bir düzeyde tutmak e, derken özellikle e, paraya ilişkin yatırım teması çok ön plana çıkıyor ve bu ön plana çıkarken de yatırımcının e, eğilimleri ve beklentileri teknolojinin biraz yönlendirmesi ve teknolojinin e, güdümüyle yatırımcının beklentilerini şekillendirecek şekilde bir katalizör etkisi e, yapıyor. E, bu noktada yatırımcı eğilimi ve beklentiler değişirken e, nasıl bir e, ekosisteme dahil oluyoruz ve Trive Portföy Yönetimi olarak bu değişen ve sürekli güncellenen ekosisteme karşı e, kendinizi nasıl adapte ediyorsunuz?
Teşekkürler Tuğberk Bey. Evet, sizin de vurguladığınız gibi son dönemlerde yatırımcı profilinin ciddi anlamda değiştiğini gözlemliyoruz. Artık yatırımcılar çok daha bilgili, çok daha araştırmacı. Siz de vurguladınız çünkü finansal okuryazarlık her geçen gün artıyor. Artık yatırımcı hangi fonu neden aldığını, içeriğini, rakipleriyle karşılaştırma getirisini yakından takip eder durumda. Burada da teknoloji ciddi anlamda bir katalizör etkisi yaptı. Çünkü artık dijital platformlardan çok çeşitli yatırım ürünlerine kolayca yatırım yapabilmek, yine dijital platformlardan alınan yatırım ürünlerine yönelik bilgilere ulaşmak artık çok daha kolay. Ve e, dijital platformlar yatırımcılar açısından bu ürün çeşitliliğine çok daha uygun bir maliyetle ulaşabilme imkanını da sağladı. Peki ürün sağlayıcılar açısından neyi beraberinde getirdi?
Artık ürün sağlayıcıların da bu çeşitlenmiş e, yatırım ürünü gamında e, yatırımcılarına e, çok kaliteli bir hizmet sunması ve bunu uygun maliyetle sunabilmesi gerektiriyor. Dolayısıyla rekabeti de arttırıcı bir unsur.
Evet.
Kaliteyi de her geçen gün yukarıya taşıyıcı bir unsur olduğunu düşünüyorum. Artık portföy yönetim şirketleri veya aracı kurumlar rakiplerine göre kendilerini ayrıştırabilmek için e, diğerlerinin raflarında olmayan alternatif ürünleri de sunmayı, e, yatırımcılarına sundukları ürün gamını geliştirmeyi hedefliyorlar. Böyle kısaca özetleyebiliriz sanırım teknoloji odak noktasında. Biz de Trive Portföy olaraktan şunu da eklemek isterim.
Evet.
E, teknolojiyi odak alarak ürün çeşitliliğimizi e, yatırımcılara farklı perspektifler, farklı coğrafyaları sunabilecek şekilde geliştirmeyi hedefliyoruz.
E, Aylin Hanım, siz de bahsettiniz. Özellikle e, gelişen dinamiklere bağlı olarak rekabet artıyor, kalite artıyor ve değişen dinamiklere bağlı olarak da özellikle portföy yönetimi ekosisteminde kendini bu gelişen dinamiklere karşı çok güzel adapte ediyor.
Doğru.
Peki bu noktada yatırımcılarımız şunu sorduğu zaman da Trive Portföy Yönetimi olarak bu değişen dinamikler anlamında, kendimizi güncel tutma anlamında hangi yatırım araçlarına yatırım yapabiliriz? Bu ürün gamları nelerdir? O konu hakkında e, sizden de kısa bir bilgi rica edeceğim.
Tabii, çok teşekkürler. Son dönemde Türkiye'deki portföy yönetim sektörü gelişimlerini incelediğimizde yayınlarımızda da sık sık bahsediyoruz.
Evet.
Yatırım fonu adedinin bin altı yüzlere ulaştığını görüyoruz M K K verilerine göre. Artık fon çeşitliliği o kadar çok arttı ki bence yatırımcılar birbirinin aynı fonları görmek istemiyorlar. Farklı alternatifler, farklı stratejiler, yatırım stilleri veya coğrafyalara da yatırım imkanı sunan ürünleri arıyor gözler. Bu anlamda sektörde neler oluyor diye baktığımızda geçen ayki yayınımızda birlikte değerlendirmiştik. Tematik fonları ön planda görüyoruz.
Aynen.
Bayağı bir mercek altına alıp incelemiştik tematik fonları. Burada farklı farklı temalar e, ön plana çıkıyor son dönemde Tuğberk Bey. Yapay zeka temasını, e, e, genetik, e, sağlık temalı fonları, pil teknolojilerini, turizmi bunların arasında sayabiliriz. Bunlara eşlik eden yeni ürünlerden e, diğerleri ise algoritmik alım satıma yönelik fonlar, arbitraj fonları ve e, yatırımcılara e, çok e, daha ucuz bir maliyetle e, endekslere veya alt endekslere yatırım imkanı sa- sağlayan borsa yatırım fonları olarak özetlenebilir. Trive Portföy olarak biz neler yapıyoruz bu konuda? Ee, geçmiş, geçen yıl çıkarttığımız e, yapay zeka ve robotik teknolojilerine yatırım imkanı e, sunan Trive Portföy Robotik Teknolojileri Fonu e, bu e, kapsamdaki ürün gamındaki ilk fonumuzdu. Temmuz ayı başında bu fon e, gamına iki tane yeni fon daha ekledik. beş Temmuz itibariyle Trive Portföy Yönetimi birinci hisse senedi fonunu çıkarttık.
Fon burada değer yatırımına odaklı bir fondur. Aslında e, bir e, değer yatırımı endeksi gibi de düşünebiliriz fonun yatırım stratejisini.
Evet.
Belli bir metodolojiyle BIST yüz şirketleri e, arasından e, puanlama yaparak ön plana çıkan, değer yatırımı kapsamında ön plana çıkan ilk kırk şirketi seçiyor fonumuz. Ve e, portföy yöneticisinin kendi tercihlerinden ziyade bu metodoloji kapsamında yatırımlarını yönlendiriyor. Metodolojiden de e, kısaca bahsetmek isterim. Burada neye bakıyoruz?
Lütfen.
İçsel değeri iskontolu olan ucuz şirketleri e, bulabilmek hedef olduğu için e, yurt dışında da çok kabul görmüş değer endekslerinde kullanılan fiyat kazanç oranı, piyasa değeri, defter değeri ve firma değeri bölü satışlar oranlarını alaraktan e, bu oranlara göre en cazip şirketleri e, sıralıyoruz. E, toplam puanı en yüksek olandan en düşük olana kadar e, bu e, BIST yüz şirketlerinin sıralamasında ön plana çıkan ilk kırkını seçiyoruz. Ve bunları e, likiditelerini de e, dikkate almak adına piyasa değerlerine göre, halka açık piyasa değerlerine göre sıralandırarak bunlara ağırlık veriyoruz. Böyle bir sistematik metodolojimiz var. Üçer aylık bilanço dönemleri açıklandıkça e, bu metodolojiyi tekrarlayarak bilanço dönemleri sonunda bu sıralamayı gözden geçiriyoruz. Orta uzun vadede e, içsel değerine göre iskontolu bu ucuz şirketlerin rakiplerine göre ayrışacağını ve e, yatırımcıların yüzünü güldüreceğini düşünüyoruz açıkçası. E, sektörde de gördüğüm kadarıyla e, benim takiplerimden e, bu şekilde sistematik metodolojiyle yaklaşıp böyle bir fon kurmuş olan e, rakibimizin e, bulunmadığını gözlemliyorum. Faktör modellemesini kullanan alternatif portföy yönetim şirketleri var ama biz buraya bir endeks yaklaşımını getirmiş olduk. Yatırımcılarımızla bu fonu beş Temmuz'da buluşturduk. Bugün ise yeni bir fon ihracımız daha var. E, Trive Portföy birinci Fon Sepeti Fonu. Bu fonda da daha geniş bir coğrafyayı hedefleyerek gelişmekte olan ülkeler temasına yatırım imkanı sunuyoruz. Bunu nasıl sunuyoruz? Yatırım fonları ve borsa yatırım fonları aracılığıyla. Fonumuz e, hisse senedi ağırlıklı borsa yatırım fonları ve yatırım fonlarına yatırım e, yaparak gelişmekte olan ülkelerin e, potansiyelinden yatırımcıların e, orta uzun vadede yatır, e, de, e, fayda sağlamasını hedefliyor açıkçası.
Evet. Aylin Hanım, öncelikli olarak hem e, hisse yoğun fonumuz hem de Trive Portföy birinci e, fon sepeti e, hayırlı olsun. E, tabii e, fon e, ihraçları devam edeceği e, için yeni fonlarla beraber sizle de e, bu fonların amacı, stratejisi tarzındaki e, bilgilendirici paylaşımlarımızı da devam ediyor olacağız.
Sağ olun.
Peki bu e, Yeni fonla beraber Trive Portföy birinci fon sepeti fonunda e, gelişmekte olan ülkeler diye bahsettiniz. E, ki finansal piyasalarda da özellikle Fed'in faiz arttırımında belki bir iki adet daha faiz artışı, sonra bekle gör politikası geçileceğinden dolayı iki bin yirmi üçün ikinci yarısı ve hatta iki bin yirmi dört yılında da finans medyasında yazılan raporlarda, yapılan söyleşilerde hep bir gelişmekte olan ülkeler e, duyuyoruz.
Hı hı.
Peki fon kurulurken, strateji oturtulurken neden gelişmekte olan ülkeler, neden nasıl bir ayrışma veyahut da orta uzun dönemde yatırım yapacak yatırımcılar için bu gelişmekte, gelişmekte olan ülkeler nasıl bir avantaj sağlıyor? Orada e, biraz detaylardan bahsedebilir misiniz?
Tabii, isterseniz kısaca e, fonumuzun amacı ve stratejisinden bahsedeyim. Sonra neden gelişmekte olan ülkeleri seçtik, ondan da bahsederiz sohbetimizde.
Lütfen.
Fonumuz e, bahsettiğimiz gibi gelişmekte olan ülkelerin orta e, uzun vadede potansiyelinin çok yüksek olduğuna inanıyor ve M S C I'nin gelişmekte olan ülkeler e, endeksinde de yer alan yirmi dört tane ülke fonumuzun e, yatırım havuzunu oluşturuyor. Ama biz burada fonu yönetirken e, pasif bir yönetim stratejisi yerine, yani M S C I gelişmekte olan ülkelerdeki e, ülkelere benzer ağırlıklarla yer vermek yerine aktif bir yönetim stratejisi izleyeceğiz. Bunu nasıl yapacağız? E, bunu da şöyle yapmayı planlıyoruz. E, izahnamemizde de detaylarına yer verdik. Makroekonomik dinamiklerden, makroekonomik göstergelerden yola çıkacağız. Burada ülkelerin büyüme potansiyelleri, e, gayri safi milli hasıla büyüme oranları, enflasyon seviyeleri, bütçe açıkları gibi makroekonomik dinamikleri ele alıp ülkeleri bir gözden geçirip filtreleyeceğiz. Sonra gelişmekte olan ülkeler malum e, politik ve jeopolitik risklerin de e, yoğun olabildiği ülkeler. Sonrasında bu seçmiş olduğumuz ülkeleri jeopolitik e, riskler, politik riskler olarak da bir gözden geçirdikten sonra bu yirmi dört e, ülkeden yaklaşık beş yedi tanesine ağırlık verip e, bunlardan bir portföy oluşturmayı düşünüyoruz. Fonumuz e, S P K mevzuatı gereği e, maksimum e, Türkiye dışındaki gelişmekte olan ülkelere fonun yüzde yetmişi oranında yatırım yapabilecek. Geri kalan kısmını da e, Türkiye'den oluşturuyor olacağız. E, gelişmekte olan ülkelerin, diğer ülkelerin e, minimumda yer alabileceği oran e, yüzde yirmiler kadar, Türkiye'yi de yüzde seksene kadar dönem dönem cazip gördüğümüzde çıkarabilme şansına sahip olacağız. Neden gelişmekte olan ülkeler diye sormuştunuz. Gelişmekte olan ülkeler hem e, jeopolitik hem e, demografik dinamikleri hem de büyüme potansiyelleriyle hep ön planda olan ülkeler.
Evet.
Baktığımızda gelişmekte olan ülkelerin e, çarpan bazında e, gelişmiş ülkelere göre de çok çok ucuz olduğunu, neredeyse yarı yarıya oranlarla işlem gördüğünü görüyoruz. Bu anlamda bence e, bir cazibe merkeziler. Bu ülkelerde çünkü e, atmaları gereken adımları attıkları zaman e, çarpanları, değerlemeleri e, gelişmiş ülkelere yaklaşıyor. Bu anlamda yatırımcıya orta uzun vadede e, cazip bir e, sepet sunduğumuzu düşünüyoruz. Aynı zamanda risklerin dağıtılması ilkesi bazında coğrafi çeşitlendirme de sunuyor oluyoruz yatırımcılara. Tüm bu anlamlarda cazip. Ancak dikkat edilmesi gereken bir husus var ki e, az evvel de vurguladığımız gibi bu ülkeler hem getiri potansiyeli çok yüksek ülkeler hem de e, riskler de bu ülkelerde çok yüksek, volatilite çok yüksek.
Evet.
Biz bu anlamda e, yatırımcıların e, böyle bir fon e, sepetiyle profesyonel destek alarak, e, profesyonel e, analizler yapılarak e, filtrelenmiş gelişmekte olan ülkelere yatırım yapmasının e, avantajlı olduğunu düşünüyoruz. Yılın başından beri baktığımızda Tuğberk Bey, gelişmekte olan ülkeler endeksi M S C I'nin yüzde üç buçukluk bir getiri sağlamış dolar bazında yirmi üç Haziran itibariyle. Ama e, o ülke sepetinde yüzde otuz dolar bazında getiri sağlayan ülke bulunduğu gibi yüzde yirminin üzerinde götürü sağlamış dolar bazında ülkeler de yer alıyor. Bizim buradaki hedefimiz e, güzel bir filtreleme yaparak e, yatırımcıların e, kazançlarını e, maksimize edebilecek bir e, sepet oluşturmak. O yüzden de bu aktif portföy yönetimini vurguluyoruz e, bu fon sepeti fonumuzda. Kısaca böyle özetleyebilirim.
Aylin Hanım, e, fonun size detaylarını bahsettiğiniz zaman da e, yirmi dört bir coğrafi lokasyon, oldukça geniş bir e, perspektif ve zaten yatırımcının perspektifinden bakıldığı zaman da e, bunun tek başına yapılmasının çok da mümkün olmadığını e, biliyoruz ve işin e, bu bacakta mutlaka profesyonellere devredilmesi gerektiği. Evet, gelişmekte olan ülkeler anlamında e, haberlerde görüyoruz, e, önemli bir potansiyel barındırıyor ama buradaki kilit nokta o yirmi dört coğrafi lokasyon içinde hangi ülke diğerlerinden orta uzun vadede daha iyi performans gösterecek? İşte bunu da e, kaliteli ve yeterli analizlerle beraber portföy yönetimi olarak Trive Portföy sizin adınıza zaten yapıyor olacak. Peki fonun potansiyel e, planlanan dağılımında hangi ülkeler daha fazla ön plana çıkacak ve bu e, öne çıkması muhtemel olan ülkeleri diğerlerinden ayrıştıran temel sebepler e, neler olacak Aylin Hanım?
Tabii kısaca bundan da bahsedelim. Bugün e, fonumuzun talep toplamada ilk günü, ihraç günümüz. E, kafamızda planladığımız dağılımdan genel hatlarıyla bahsetmek isterim.
Lütfen.
Siz de yayınımızın başında vurguladınız. Her ne kadar F E D'den e, tekrardan iki faiz arttırımı e, beklentileri gündeme gelmiş olsa da orada faiz arttırım döngüsünde yolun çok büyük bir kısmının tamamlandığını e, söyleyebiliriz açıkçası.
Bu gelişmekte olan ülkelerin çoğunda da, özellikle Latin Amerika'da da bu şekilde. Örneğin Brezilya'ya baktığımızda orada faiz arttırım döngüsünün tamamlandığını, faizlerin tepe yaptığını, enflasyonun kontrol altına alındığını ve iki bin yirmi dört yılında örneğin tıpkı Amerika'ya benzer bir tablo e, bence. Kademeli olarak faiz indirimlerinin gelme ihtimalinin yüksek olduğunu görüyoruz. Böyle olunca bence genel olarak sepette, gelişmekte olan ülkeler sepetinde e, yılın ilk yarısından çok daha iyi bir performans olabileceğini öngörüyorum ben. Türkiye açısından da baktığımızda yılın ilk yarısı oldukça negatif geçti. Özellikle de dolar bazında performans olarak odaklandığımızda. Bu ikinci yarıda bence daha olumlu bir tablo çizecek. E, yavaş yavaş politikalar, yapılmak istenenler de oluşuyor. Türkiye'nin de dahil olduğu sepetin yılın ikinci yarısında daha iyi bir performans sergilemesini bekliyorum ben. Burada biz e, çizdiğim tabloda Latin Amerika ülkelerine bir miktar ağırlık vermek istiyoruz. Keza dönüştürücü teknolojilerin e, merkezinde, odak noktasında yer alan Güney Kore, Tayvan gibi ülkeleri ağırlıklandırmak istiyoruz. Türkiye'yi de e, benzer şekilde yılın ikinci yarısı için olumlu gördüğümüz için Türkiye'nin de ağırlığını e, yaklaşık olarak yüzde otuz beşler civarında planladık şu an için. Kısaca böyle özetleyebilirim e, dağılımımızı şu anda.
Aylin Hanım, zaten e, portföydeki coğrafi lokasyonu siz de belirttiğiniz göz bebeğimiz olarak e, Türkiye'nin hem iç hem de dış dinamiklerde e, gerçek potansiyeline e, en kısa zamanda ulaşma dileği ve yatırımcılar tarafında da e, bu portföyde e, gelişen dinamiklere bağlı olarak ağırlığının sizin de bahsettiğiniz üzere yüzde otuz beş seviyesinde e, Türkiye'nin olacağı da dikkate alındığı zamanda daha önceden bu yatırım hikayesine yatırım yapmak. Aslında biz sizle bu yaptığımız keyifli sohbetlerde e, siz de hep şunu ön plana çıkarıyorsunuz. Tematik bir fonlar. Yani e, özellikle sizin tarafta Trive Portföy yönetimi olarak yakın zamanda orta uzun vadede değere ulaşabilecek hangi tematik unsurların devreye gireceği aslında bir nevi yatırım hikayesi oluşturur ve böylelikle de aslında e, yatırımcılar e, basın tarafında belli bir zaman geçtikten sonra aa, gelişmekte olan ülkeler varmış, buraya nasıl yatırım yapılabilir veya hisse yoğun fonlar veya teknoloji odaklı robotik fonları e, finans medyasında çok geç duyma, duymasından öncesinde aslında Trive Portföy'ün tematik fonlarıyla beraber bu temaya yatırım yapıp daha önceden e, bu olayın bilinirliğini ve daha sonra da e, fonun başarısını, olası başarısını görme potansiyeli de olmuş olacak. E, bu bağlamda değerli katkılarınız ve görüşleriniz için e, çok teşekkür ederim Aylin Hanım. Son olarak yatırımcılarımıza e, hem hisse yoğun fonumuz hem de e, Trive Portföy birinci fon sepeti fonuna ilişkin son eklemek istedikleriniz var mıdır Aylin Hanım? Neler söyleyebilirsiniz yatırımcılarımıza?
Siz çok güzel özetlediniz. Biz yatırımcıya orta uzun vadede e, kazanç sağlayabileceğini düşündüğümüz temalarla fon ihraçlarımızı gerçekleştiriyoruz. E, Trive Portföy fonlarına yatırım yapmak isteyen yatırımcılar Trive Yatırım'da hesap açarak hemen fonlarımıza yatırım yapmaya başlayabilirler. Bu şekilde e, özetleyebilirim.
Aylin Hanım, e, keyifli sohbetiniz ve fonların dağılımına ilişkin bilgilendirmenizden dolayı teşekkür ederim. E, bir sonraki yayınımızda inşallah farklı diğer temalı e, yeni fonlarımızla beraber e, görüşmek dileğiyle e, teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. E, iyi haftalar diliyorum tüm yatırımcılarımıza. Sağ olun.
Bugün Trive Portföy Yönetimi Genel Müdürü Sayın Aylin Hanım'la beraber tematik fonlar, fonlar ve özellikle hisse yoğun fon ve Trive Portföy birinci Fon Sepeti'nin stratejisi, felsefesi, amacı, e, coğrafi lokasyonlarda nasıl bir dağılım olduğu ve neden gelişmekte olan ülkelere yatırım yapılabileceğine ilişkin yatırım temalarını konuştuk. Bir sonraki yayınımızda görüşmek dileğiyle, sağlıcakla kalın.
Trive.